Hangi elimde ne var oynuyoruz? Hazır mısın?
Hazırım.
Hazırız. Haydi başlayalım. Hangisinden başlasam, hangisinden başlasam? Hmm, önce şunu. Önce şundan başlayalım. Evet, saklıyorum. Hangi elimde? Hangi elimde? Hangi elimde?
Bu.
Tamam, Hare kazandı. Bravo. İkinci geliyor. Ee, wow, wow. Bundaydı. Maalesef bu da Hare'ye gitti Hamza. Hadi bakalım. Üçüncü de belki sen kazanırsın. Hazır mısın? Hangi elimde? Bravo.
Anne gördüm arasından.
Üçüncü. <laughs> Mızık yedin o zaman.
Hayır görmedim.
Tamam. Evet. Hazır. Hangi elimde? Hare hangi elimde?
Bu.
Hı?
Bu.
Bunda mı? Bravo. Bunu da Hare kazandı. <laughs> Evet. Hamza'nın en sevdiği naneli sakız geliyor. Hamza. Acaba hangi elimde? <laughs> Hamza mızık yiyorsun.
Anne böyle tutayım.
Ama elime sığmadı. Ne yapayım anneciğim?
Şapşik.
Evet. Son geliyor. Son sürprizimiz.
Anne ben, ben sakızımı çiğneyeceğim.
Efendim. Tamam, çiğne bakalım. Bunu bil, ondan sonra başlayın. Hangi elimde? Bravo! Sonuncu bu tofuta gibi yumuşak şekerimiz de Hamza'ya gitti. Afiyet olsun.